YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ama o değil, daha durun. Anne, neye girdim ben gene? Ben gene neye girdim? Bu arada yeni kulaklık aldım. Haberiniz tampondan olsun. Şu tarafta bir yerdeydi bu my sumercar. Bulmak bir çile. Heh. Bakacağız. Play diyoruz. Abicim bugün Streamlabs OBS'i zaten bilgisayar format attım. Şey gitti, save gitti. Bildiğimiz araba bomboş ama onu da indireceğim. Yeni kulaklık aldım, onun mikrofonuyla konuşuyorum. Umarım iyiydi bu kulaklık. Hadi bakalım. Formattan sonra ne mi oldu ya? Yeni kulaklığımın markası Hadron. Benim eski kulaklık Polygold'a benziyor. Hadi bakalım. Droplar, laklar Streamlabs'ten geliyor. Şöyle misin, aç bakayım şu kapıyı. OBS'ten daha beter değil yani. O kadar da kötü değil yani. Streamlabs daha güzel amına. Wait wait. Daha direksiyonda bağlamadım. Ben save'i indireyim zaten, şey yaparız. Çekerim ben videoları, 19. bölümü çekebilirim. Hadi bakalım. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur lan, şuradan kapatalım. Çünkü bunları da ayamadık. Çünkü bilgisayara format lazımdı. Format attım. Böyle oldu. Neyse. Hadi bay bay. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.